Hem bunu bu yüzü hem de arka yüzü. Evet. Ortaları da birbirine bağlamaları. Böyle baskılar çok zor yani. Yolları neye çekiyor?
Efendim? Abi bu yolları sen ne diyorsun ya? Burada ne yaşanmışlıklar var biliyor musun?
Tanımadım. Ha yok yok yok. Bağlıca gitti mi? Yok. Ama burası Kuzey Caddesi. Büyük yol.
Kuzey Şehir Kapısı.
Anlatlarla eşecek. Tabii. Biz yolumuz yollarını koruyacağız. Ama diğer alanlarda çalışmalar devam ediyor. Cadde zaten buradan gelip ilk başta güneyle birleşiyor, oradan da Batı Cadde'yle birleşiyor.
Hocam sen anlat, ben dinliyorum. Seni dinlemiyor sanma yani.
Yok estağfurullah abi. Yaklaştıkça bahsediyorum. Güzel bir şey yaradı ha. Turan.
Hı?
Gerçekten güzel oldu.
Evet, seni şöyle çekeyim. Videolarda sen de çıkarsın.
Güzel.
İlla YouTube'a koyacak halimiz yok ya.
Bakar mısın?
He?
Yerleştirmişler.
Hı hı.
Buradan oraya çıkacaksın ha?
Yok, çekiyorum uzaktan daha güzel alıyor. Seni de çekiyorum bak.
Çek tabii.
Takip et İbrahim abi.
Eğer ben de fazla yengeyi çekersen o zaman vay halim.
Açık konuşalım İbrahim abi.
Yandık. Gerçekten şu ya. Şunların emeğe bak ya.
Bakar mısın?
Bu emeğe bak ya.
Ya gerçekten var ya, YouTube'da izliyorum zaten. İnanamıyorum şimdi canlı canlı.
Başvuruyor tabii canlı canlı görmek.
Nasıl oluyorsun?
Taşa bir kilometre kadar çekmek kolay bir şey değil.
Bayağı değil mi?
İşte bunlar, işte bunlar benzer taşın taşın şekline göre sert taşta şu yuvarlakları çıkarmışlar, şu yumuşaklarda şu desenleri vermişler.
Yapılmadığı için genelde.
Aynı şey taş değil. Bunlar yumuşak taşlar. Ve sonra da üst, üzerine çatı.
Evet, daha sonra korumak amacıyla üstünde çatı kaplaması yapılmış. Bunun altında da hayır, burada mozaik var yine.
Deşilecek bunun altı bunun.
Doğu Portik mozaiği burası da.
He.
Burada da insanlar normalde veren insanlar, yani Roma ve Helenistik Yunan dönemindeki insanlar da buralarda sütunlar var. Burada detaylılar var. Burası diğer. Buralarda sütunlar yükseliyor. Sütunların üstünde yine bu şekilde bir çatı var aslında. İnsanlar güneş vaktinde ve yağmurlu günlerde kaçmak için buradaki geçişte devam ediyorlar, yürüyorlar. Tabii. Tabii sürekli farklı dönemdeki insanlar yaşadığı için yapılar da dönemine göre değişikliğe değişiyor, değişiyor.
İncirler olana kadar kalsaydınız. Daha olmamış incirler.
Aşkın harika ötesine geldik. Şuna e, dönen şeye ne diyorlardı?
Evet. Kemer.
Kemer.
Ne kemer yapmışlar.
O kadar güzel ki aa, üzerindeki evet işlemeyi görüyor musun?
Bak kemerin güzelliğine bak. Yani figüre bak. Bu ka kalelerin kapısı.
Biraz yaklaştırabilirsin bakalım. Şu ortadaki işleme. Bakar mısın? Hayvan figürü var.
Hmm.
İnsan harika. Sanki yeni yapılmış gibi duruyor. Mermer üstüne olmuşlar.
Biraz da sen beni görüntülesene hayatım.
Heykeller var.
Ben de çıkayım.
Yani çok sıcak olduğu için
Osmanlı döneminde bazı
biraz sen biraz ben. Yani harika yapılar.
Abdülhamit de buraya gelmiş, çalışmalar yapmış, gezmiş.
Bu kapı girişleri.
Evet, giriş ve çıkış sağlayan yer evet, burası aslında.
İki kapı.
Evet. Aynı zamanda buradan Lagina'ya giden kutsal alan var, kutsal yol var. İnsanlar bu yoldan girip anahtar taşıma törenleriyle önde bir kişi, bir kadın ve onu takip eden rahipler ve rahipler eşliğinde Ekate kutsal alana doğru sekiz kilometrelik bir yola gidiyorlar. Orada da adaklarını ve sunumlarını yapıyorlar Tanrı'dan.
Burada dönüyoruz mu?
Buradan yine aynı yoldan geri döneceğiz ve daha sonra tiyatroya çıkacağız. Önce mola verdikten sonra. Evet.
Tamam mı Turan kardeş? Nasıl çıkardın sen bunu oraya, o depoya onu çıkardın?
Sen bak şu figüre bak.
Öyle figürü görüyorum ben.
Şu mermeri sanki bugün koymuşsun.
Evet.
Değil mi? Yani hiç ellenmemiş
Harika.
Yok, o
arkadaşlar.
O
orijinal.
Harika.
orijinali değil aslında. O restorasyona uğramış. Buradaki de restorasyon.
Şu, şu orijinali.
Evet evet.
Şu,
Şu da uğramış, şunlar orijinal.
o orijinal.
Onlar orijinal. Bu da yine restorasyon.
Bu üstteki orijinal yani.
Üstündeki orijinal.
Evet.
Sütun restorasyon. Buradaki sütun orijinal, üstündeki de orijinal. Altındaki bu komple orijinal olan.
Evet. Orijinal.
Şu kapıdan bir giriş yapayım bari be.
Çok güzel.
Burası kırk iki metre genişliğinde bir geçiş
İbo ben gidiyorum.
Kapının hemen yanında bir kilise de var aslında ama çok fazla tahrip gördüğü için dağılmış durumda.
Kaybolursun ha, gel. Ya aslında aşağı
Yok. Zemin burası. Burası da Heroon yapısı. Kahraman.
Sandık anıtı olarak geçiyor. Günümüzde artık ait bir yapı. Bunun da çalışmaları devam ediyor. Birçok malzemesi elimizde mevcut. Çizimleri ve çalışmaları yapıldıktan sonra burası da muhtemelen ayağa kaldırılacak yerlerden biri.
Burayı eski haline getirebilir misiniz? Mümkün yok.
Yani tamamıyla eski haline getiremeyiz tabii ama malzemelerinin olduğu sürece çoğunu yapabiliriz.
Şunlar da yeni koymuş herhalde.
Tabii. Hı hı. Onu tamamlamak.
Su kanalları mı bu?
Evet. Günümüz kanalizasyon sistemi gibi böyle bayağı uzanıyor. Sanki böyle sanki böyle dağılıyor kentin içinde. Burada da iki tane basit mezarlar var.
Su kanallarıymış. Kanalizasyon sistemi.
Evet, su kanalları camla kapatılmış.
Buradaki mozaik daha büyük. Diğerlerine göre farklı var. Evet. Bunun oranı mozaikleri çok daha ufak.
Ay gözü kör oldu.
Son bu yani. Değil mi?
Hı hı.
Aşağısı
Aşağısı yok. Evet, onu. İnsanlar tabii yani muhtemelen yok ama insanlar döneminde de buradaki kaidelerin üstünden sütunlar geçiyor.
varsa da bilinmiyor yani.
Yine görkemli böyle büyük sütunlar geçiyor tabii. Yağmurlu ve güneşli günlerde insanlar güneşten korunmak ve yağmurdan korunmak için buradaki